Sizde ya mantık eksikliği var ya dil eksikliği. Bir kere ha, ha bak şimdi, şimdi bir dakika müsaade et bir, bir dakika.
Buyurun. Hepsine eyvallah derim. Başörtülü, başörtü mağdurları bizi dinliyor.
İyi o zaman.
İmam Hatip mağdurları dinliyorlar bizi.
İyi o, iyi o zaman bir gün aynen aynen başörtü yasak.
Aynen. O zaman bu karşılaştırmayı yapmayacak, yapmayacaktın.
Karşılaştırma çok net. Karşılaştırma çok net.
Başörtü yasağı olan bir ülkede efendim şehir üniversitesi kapansaydı herkes karşı çıkardı demeyecektiniz.
Burada ya ne alakası var? Bırak. Bir dakika ya sordum. Fatih Bey sen mi moderatörsün?
Tabii tabii. Tabii, o, o, gör.
Ali İhsan Bey ya bir misafire bir soru bir kere sorulur. Aynı teraneyi beş kere tekrar ederek saygısızlık yapılır mı?
Ama hayır hayır. Değişik, değişik
Yani bana kalan şimdi bana düşen
Özür dilerim.
perspektiflerden ama.
ya özür dile o zaman susun.
Özür dilerim. Bana başörtü mağduru ayağı kesilmiş Bursa'daki Nilüfer İmam Hatip'teki Bursa'daki kızın hesabını siz nasıl
Bir dakika. Ya onları onu da o Perinçek'i destekleyenlere sor.
C H P'ye sormayalım.
C H P'ye de sor.
Heh, buyurun.
C H P'ye de sor.
Buyurun.
Ben burada C H P'nin avukatı değilim. Hiç olmadım. Yanlışlıkların avukatlığını yapmayın. Allah'tan korkun.
Allah'tan korkuyoruz. Hep beraber korkalım.
Allah'tan bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir üniversiteden bahsediyoruz. Başörtü hakkından değil. Üniversiteyi ben kurarım, Muharrem Bey kurar, Kenan Bey kurar, siz kurabilirsiniz.
Hala bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bak, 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 bak.
Herkes kurabilir, kurmayabilirsiniz. Ama başörtü sebebiyle bir öğrenci kapı dışarı atılamaz ya.
Peki. Hocam buyurun.
Atılamaz.
At, ya kim bunu savundu ki? Ali İhsan Bey, sizin Allah aşkınıza dilinizle beyniniz arasında sağlam bir ilişki var mı? Emin mi?
Yok, yoktur.
Emin misiniz?
Hastayım.
Ha, çünkü efendim, ha o zaman o zaman sakin olun.
Hastayım.
O zaman sakin olun. Nezaket sınırlarını aşıyorsunuz. Nezaket sınırlarını aşıyorsunuz. Sizin Allah aşkınıza dilinizle beyniniz arasında sağlam bir ilişki var mı? Emin mi?
Yok, yoktur.
Emin misiniz?
Hastayım.
Ha, çünkü efendim, ha o zaman o zaman sakin olun.
Hastayım.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni iki yıl yönetmiş başbakan. Terörle mücadeleyi yönetmiş başbakan. FETÖ'yle yönetmiş başbakan. Dünyada bu ülkenin onurunu konumuş başbakan. İsrail Mavi Marmara baskını yaptı da Birleşmiş Milletler'de bütün dünyaya haykırmış başbakan. Ve şimdi savunduğunu söylediğiniz Tayyip Erdoğan'ı her yerde de, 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 yan yana durmuş birisi, birisiyle oturuyorsunuz.